Merhaba dostlar, ben watnela. Bugün sizlerle tam tatilde oynamalık on tane mobil oyun inceleyeceğiz. Bu oyunlar hem eğlenceli hem de sürükleyici. İster gizemli bir oda kaçışı, ister aksiyon dolu bir savaş, isterse de hızlı ve heyecanlı bir yarış olsun. Bu oyunlarla tatilinizi daha da renkli bir hale getireceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Battle Prime. Bu oyun modern savaş alanına geçen bir T P S, yani üçüncü şahıs gözünde oynadığınız bir tane oyun. Oyunda seçebileceğiniz ondan farklı karakter var. Bu karakterlerde Prime deniyor. Her Prime'ın kendine özgü silahları, zırhları ve özel yetenekleri var. Oyunun modları arasında da takım savaşı, bayrak kapmacı, ölüm maçı ve daha fazlası var. Ve bu modlarda genelde altı versus altı savaşlar yapıyorsunuz. Oyunun grafikleri gayet gerçekçi ve göz alıcı. Oyunun ses efekti ve atmosferi de oldukça etkileyici. Son olarak oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak bu oyunu oynamanız için orta sınıf ve üstü telefon gerekiyor ve boyut olarak da iki gigabaytlık bir boyutu var. Flash Party. Bu oyun arkadaşlarınızla veya diğer oyuncularla eğlenceli mini oyunlar oynayabileceğiniz bir parti oyunu. Oyunda seçebileceğiniz bir sürü mini oyun var ve bu oyunları bir versus bir veya iki versus iki olarak isterseniz arkadaşlarınızla oynuyorsunuz, isterseniz başka insanlarla oynuyorsunuz ve bu oyunların hepsinin farklı kuralları ve farklı hedefleri var. Bu sayede sürekli eğlencenizi en üst seviyelerde tutabiliyorsunuz. Oyunun grafikleri çok renkli ve sevimli, ses efektleri de oldukça komik. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak da orta sınıf ve üstü telefonlara rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Boyut olarak da iki nokta yedi gigabaytlık bir boyutu var ve Türkçe dil seçeneği de bulunmuyor. Tiny Room Stories Town Mystery. Bu oyunda babasının kaybolmasının ardından memleketine dönen bir tane dedektifimiz var. Fakat memleketine döndüğünde ortalıkta hiç kimseyi göremiyor. O da bu olayları çözmeye çalışıyor. İnsanlara ne oldu, babama ne oldu falan filan diye. Ve bazı mekanlara giderek, mesela babasının evine, kiliseye, oraya buraya, oradaki ipuçlarını yakalayarak, bulmacaları çözerek olayı aydınlatmaya çalışıyor. Oyunda çok fazla ve çok çeşitli bulmacalar var. Oyunda bulmacaları çözmek için odalara dönülebilir, ipuçları bulunabilir, şifre kırılabilir ve sırları ortaya çıkarabilirsiniz. Oyun grafik bakımından üç boyutlu ve detaylı grafik yapısına sahip. Hikayesi de oldukça sürükleyici ve merak uyandırıcı. Ayrıca oyunun iki bin on dokuzda bir sürü dalda ödülü var. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf ve üstü telefonlar istiyor. Boyut olarak ise altı yüz kırk bir megabayt bir boyutu var ve tamamen Türkçe dil seçeneğine sahip. Soul Knight. Bu oyun zindanlarda macera arayan bir grup kahramanın hikayesini anlatan bir aksiyon oyunu. Oyunda seçebileceğiniz iki yüzden fazla silah ve yüzden fazla karakter var. Her karakterin de kendine özgü yetenekleri ve kişilikleri var. Oyunun modları arasında da hikaye modu, sonsuz mod, kreatif mod ve P V P modu var. Oyuna grafik yapısından bakacak olursak piksel sanat tarzında güzel ve etkileyici grafikleri var ve müzikleri de çok eğlenceli. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf ve üstü telefonlara rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Boyut olarak ise yedi yüz on dört megabaytlık bir boyuta sahip ve Türkçe dil seçeneği maalesef ki bulunmuyor.
Race the Sun. Bu oyun güneşin batmasını engellemek için sürekli ilerleyen bir uzay aracını kontrol ettiğiniz bir yarış oyunu. Oyunda hızınızı arttırmak için güneş ışığından faydalanıyorsunuz. Engellere çarpmamak için manevralar yapıyorsunuz ve bonusları toplayarak aracınızı geliştirebiliyorsunuz. Ve bu şekilde oynayarak da yeni dünyaların kilitlerini açabiliyorsunuz. Eğer güneşi kaybederseniz de sizin aracınızın pili bitiyor ve düşüyorsunuz. Bu yüzden sürekli güneşi kovalamanız gerekiyor yani. Oyun grafik bakımından minimalist ve şık bir tarzda grafiği var. Oynanışı da çok akıcı ve bağımlılık yapıcı. Ayrıca sürekli değişik değişik engellerin önünüze çıkması ve bazen zorlu bazen refleks isteyen görevlerin olması adrenalin seviyenizi sürekli üst seviyede tutarak sizi heyecanı oldukça doyuruyor. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak neredeyse bütün telefonlara rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Boyut olarak ise iki yüz on beş megabaytlık bir boyutu var ve maalesef ki Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. Dislyte. Bu oyun müzik ritmine uygun olarak savaştığınız büyüleyici bir aksiyon oyunu. Bu oyunda fantastik bir dünyada macera dolu bir yolculuğa çıkıyor. Farklı yeteneklere ve silahlara sahip bir kahraman seçiyor. Hızlı ve eğlenceli bir oynayışla düşmanlarınızı alt ediyorsunuz. Oyunun grafikleri canlı ve anime tarzında, oynanış da çok zengin ve çok çeşitli. Ayrıca oyun size birçok seçenek sunuyor. Örneğin müziğin ritmine veya türüne göre farklı düşmanlarla savaşabiliyorsunuz ve ritim olarak savaştığınız için de çok güzel bir kulak ve göz uyumuyla eğlenceli ve heyecanlı dövüşlere imza atıyorsunuz. Ayrıca bu oyunda arkadaşlarınızla takım da oluşturabiliyorsunuz. Oyun boyut olarak bir nokta bir gigabayt ve güzel görünüşlü grafikleri nedeniyle biraz iyi bir tane telefona sahip olmanız gerekebiliyor. Oyunun en büyük eksik yanlarından bir tanesi ise Türkçe dil seçeneğinin bulunmaması. Fakat bu da oyunun keyfini pek fazla azaltmıyor çünkü oyunda Türkçe dil seçeneğiyle ilgili pek fazla bir diyalog yok. Genelde aksiyona ve heyecana dayalı bir oyun olduğu için pek fazla İngilizce bilmeseniz de rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Poly War. Bu oyun diğer insanlarla oynadığınız poli grafik tarzında bir F P S savaş oyunu. Poli ve basit bir grafik tarzında olduğuna bakmayın. Oyunun namludan duman çıkmasına kadar güzel ve detaylı grafikleri var. Tabi birazcık basitleştirilmiş tarzda ve çok çeşitli ve renkli haritaları var. Bu haritalarda diğer insanlarla savaşlar yapıyorsunuz. Ayrıca oyunda çok geniş bir silah skin sistemi var. Oyunda yani bir sürü skin var ve bu skinleri diğer insanlarla pazarda değiş tokuş yapabiliyorsunuz. Veya satıyorsunuz, alıyorsunuz, bunun gibi ticaret yapabiliyorsunuz. Ayrıca çeşit çeşit modlarda mesela takım oyunu, silah oyunu, hatta düellolar gibi bir sürü modda da bu şekilli silahlarla yeteneklerinizi sınayabiliyorsunuz. Oyun grafik yapısı nedeniyle büyük bir tane oyunu küçük bir yere hapsetmiş gibi. Yani oyun aslında kocaman bir tane dünyada geçiyor. Fakat hem boyut olarak küçük hem de optimizasyon olarak çok iyi. Bu da neredeyse her telefonda oynamanız için bir fırsat sunuyor. Oyuna boyut olarak bakacak olursak da dört yüz yetmiş dört megabaytlık bir boyutu var ve Türkçe dil seçeneğine sahip. Hadi diğer oyunumuza. T üç Arena. Bu oyun gerçek zamanlı olarak diğer oyuncularla üç versus üç savaştığınız heyecanlı bir aksiyon oyunu. Oyunda farklı yeteneklere ve silahlara sahip bir tane savaşçı seçiyorsunuz. Bu savaşçıyla arenada hayatta kalmak için strateji ve becerilerinizi kullanıyorsunuz. Ayrıca oyunda bir sürü mod bulunuyor. Mesela takım oyunu modu, kristal taarruz, kontrol, yük yarışı, meydan kavgası, yüklü araca eşlik et falan filan. Bu çok çeşitli modlarda da üç kişilik takımınızda karşı takıma karşı mücadele ediyorsunuz. Ve oyunlar sürekli aksiyon dolu ve heyecanlı ilerlediği için adrenalin seviyeniz sürekli en üst seviyelerde oluyor. Oyunun grafikleri yüksek kaliteli ve gerçekçi. Oynanış da Akıcı ve dinamik. Oyun boyut olarak bir nokta yedi gigabaytlık bir boyutu var ve bu oyunu oynamak için birazcık yüksek gereksinimli bir tane telefona sahip olmanız gerekebilir. Ayrıca oyunda Türkçe dil seçeneği de bulunuyor. The King of Fighters All Star. Bu oyun dünyanın en popüler dövüş oyunu serilerinden biri olan King of Fighters'ın mobil versiyonudur. Bu oyunda bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin on dokuza kadar tüm K O F serisinin oyunlarında seçebileceğiniz iki yüzden fazla karakteri kontrol ediyor. Hızlı ve eğlenceli bir oynayışla rakiplerinizi alt ediyorsunuz. Oyunun grafikleri canlı ve anime tarzında, oynanış da akıcı ve çeşitli. Oyun size birçok seçenek sunuyor. Örneğin karakterinizi özelleştirebilir, yeteneklerinizi geliştirebilir, farklı oyun modlarında mücadele edebilir veya arkadaşlarınızla takım oluşturabiliyorsunuz ve oyun boyut olarak ise iki yüz megabayt bir boyuta sahip ve çoğu telefonda rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ayrıca oyunda Türkçe dil seçeneği de bulunuyor. Hadi diğer oyunumuza. Last Fortress Underground. Bu oyun zombi kıyametinden kurtulanları korumak için bir yeraltı sığınağı inşa ettiğiniz heyecanlı bir strateji oyunu. Bu oyunda kaos noktasında hayatta kalan bir grup insanın komutanı olarak görev alıyorsunuz. Kaynak toplamak ve sığınakları genişletmek için dışarı çıkıyor. Zombilerle savaşıyorsunuz, diğer oyuncularla işbirliği yapıyorsunuz veya da onlarla savaşıyorsunuz. Bu şekilde sığınağınızı daha da geliştiriyorsunuz, daha da büyütüyorsunuz ve sürekli yeni şeyler yapıyorsunuz. Oyunun grafikleri detaylı ve gerçekçi, oynanışı da zengin ve çeşitli. Oyun size bir sürü de seçenek sunuyor. Örneğin farklı yeteneklere sahip kahramanlar var veya dışarıda hayatta kalan insanlar var. Onları toplayabiliyorsunuz. Tesislerinizi özelleştirebiliyorsunuz. Çok oyunculu modda ittifaklar falan kuruyorsunuz veya tek başına da oynayabiliyorsunuz. Oyun boyut olarak bir nokta yedi gigabayt ve bu oyunu oynamak için yüksek performanslı bir telefona ihtiyacınız olabilir. Oyunun ek olarak bir diğer güzel yanı ise Türkçe dil seçeneğinin bulunması. Ve arkadaşlar yavaştan tam tatilde oynamalık on mobil oyun listemizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu oyunları deneyip yorumlarınızı bana yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.